Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisinizdir. Hiç uzatmadan hop video. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. <laughs> Ana, dedektif subay. Elimde latte, latte, engolo engolo, kante, gülüşüm sahte, sahte, engolo engolo, kante. Gelin konsere, hadi çıldırın, gelin gelin bana çıldırın. Tamam, tamam, tamam. Canım beni gerçekten yanlış anlamadım. Doğru anladım. İyi. Ne? U M P ile tek attı o bana. Geri gitmeyin bence oraya. Pochinki'ye gidin. üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz. Karanlıktan korkmaz oldum. Yıllarca peşinden koştum. Uğruna tepeler, tepelere açtım. Karanlıktan korkmaz oldum. Yıllarca peşinden koştum. En sevmediğim silah verir insan ya. Oh yeah.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerli tabutta. Gezginirken bir yerim doldu bir yanda. Hop bir. Havayı değiştir. Oh, no, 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 no. Adam var. Burada adam. Dur ya, yanlışlıkla açtım kaykayı. Bak bu. Adam burada mı? Şu an burada değil. Nerede? Bu arada U M P gördüm. Ya bak öleceğim. U M P sıkıyor. Biliyordum öleceğimi. Hmm. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tam gaz devam.
Ne? Ne devam?
Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Yanımda kardeşim de var. İnşallah temizleyebileceğiz şu etkinlik alanlarını. Matuşka mı açsam?
Gihun, Squid Game boyunca
Son... Dupte. Beleş çorba şeyin görevini bitirmek istiyorum. Ama bitiremiyorum. Evet arkadaşlar. Adam S K S sıktı. Hep beraber patlayabiliriz artık.
Bana oynuyor. Allahu Ekber. Abi vallahi buraya geldiğime bir çok pişmanım. Dur. Ana! Seni var ya seni. Annem. Yarın sınavım var. Okula gitmeyeceğim. Kilimi çaldı ya. Ne güzel üçe bir atmıştım. Manuş de. Manuş manuş de. Manuş manuş de. Manuş manuş. Evet arkadaşlar, hassasiyetimi de gösterdim. Arkadaşlar zaten hassasiyeti Mirza Ayım şeyinde de görebilirsiniz. Mirza Ayım'ı de takip edin. Geri gideceğim oraya. İntikam soğuk yenen bir yiyecektir. Kilimi çalmak ne demekmiş göstereceğim sana. Dima beni öldüren. Adam maç sonu teke tek çağırıyor. Takım arkadaşım.
Ben ondan intikamımı alamam. Şu an şimdilik bu alırım da. Şimdilik şuralarda dolaşalım. Bak. Aa, gördüm adamı. Gel rush atacağım sana. Uy. Ne dersin aşkın gözü kör mü acaba? Bana dürbün lazım. Holo yetmiyor. Holo o kadar fazla sevmiyorum zaten. Bak orada adam var. Nasıl ya? Bir ben mi varım? Bir kişi daha var. Açsın, şimdilik bir şey yapmayacağım. Oynamıyorum. Holo'dan bıktı.
Onu uyandırma. Mermisi burada, silah yok, kendisi yok. Çok garip.
Niye? Nereye? Evet arkadaşlar, yarın hassasiyet videosu gelir. Araba var. Ama dalamıyorum. Çünkü Manuşte, Manuşte, Manuşte. No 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 no. No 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 no. Abi beni sal. Arkama bakamadım bile ya. Baba. Dar mı geldi? Dar mı geldi sana Ankara? Şazede kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın aklına da. Freezy coming. Got it.
Varlığın yokluğuna sevgilim. Dört yanım dertlerle çevrili amaç. Pişman. Vazgeçtim, pişmanım.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.